Mete'yi tanıyor musun Sinan abi?
Mete kim?
Mete. Tanışmak ister misin Mete ile?
Mete tanıyor, yok tanımıyor.
Peki Mete'yi bir izleyelim o zaman sevgili.
Mete Vardar mı?
Yok yok. Mete bir gelsin bakalım. En koyu Beşiktaşlı Mete gelsin. En koyu Mete, en Beşiktaşlı Mete.
Aa,
Niye ağlıyorsun sen? Bir dakika gelir misin? Niye ağlıyorsun? Mete niye ağlıyorsun? Bir dakika bakar mısın? Oğlum Mete. Bir dakika niye ağlıyorsun? Ne istiyorsun? Demba Ba mı? Ama her dakika Demba Ba seyredilmez ki. Tamam gel seyredelim gel. Gel. Tamam ağlama.
Dem baba.
Ne?
Dem baba.
Demba Ba seyredeceksin.
Dem baba.
Açayım mı?
Ay.
Peki. Ah açtım.
Hangimiz düşmedi kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Yıkıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Herkes... Evet, e, küçük Mete ağlıyor. Sesini açalım biraz daha. Bir kere daha verir misiniz diye sürekli e,
Niye ağlıyorsun?
mesajlar geliyor. Serkan da bu çağrıma cevap verdi.
Mete niye ağlıyorsun? Bir dakika bakar mısın?
O klibi izlemek istiyor babasından.
Oğlum Mete.
Minik Mete.
Bir dakika niye ağlıyorsun?
Açalım sesini Serkan'cığım, açalım sesini.
Ne istiyorsun? Demba Ba mı? Ama her dakika Demba Ba seyredilmez ki. Tamam gel seyredelim gel.
Oy oy oy.
Gel. Tamam ağlama.
Dem baba.
Ne?
Dem baba.
Demba Ba seyredeceksin.
çok güzel ya.
Açayım mı? Peki. Ah açtım.
Sesim açık mı?
Demba Ba, Demba Ba.
Evet. Küçük Mete babası Dem bu klibi ekrana getirince onu izliyor ve ağlaması, gözyaşları sevgili e, Zafer Algöz abimizin, sevgili Hakan Altun'un bu yeni şarkısıyla, daha doğrusu Beşiktaş tribünleri yapmıştı.
Bu da bu bak bu bu bu
E, onunla beraber, onunla beraber bu şarkıyla beraber ağlaması kesiliyor.
bu delikanlı da oyuncu.
Evet.
Bu delikanlı da oyuncu. Umut mu neydi çocuğun galiba ya bağışladı ama ben onu söylüyorum devamlı. Ya sen evde de hanım mutfakta da Demba Ba Demba şarkı söylüyor, merak etme.
Mete'nin
Hanım da söylüyor Demba Ba, takıldı herkesin ağzına da. Ama Demba Ba da atsın golleri, arka arkaya atsın yani Demba Ba.
Mete çok tatlı ya.
Bakar mısın?
Niye ağlıyorsun sen?
Demba Ba atsın biraz Ertem.
Demba Ba.
Bir dakika gelir misin?
Demba Ba atsın. Yani yoksa Demba Ba'yı bir anda Dembaba'yı Şambaba yapar bir dakikada derler ki Demba Ba Şambaba derler bir dakikada.
Niye ağlıyorsun? Bir dakika bakar mısın?
Yani taraftar. Onun için yani hep penaltı atmayla falan değil.
Oğlum, Mete.
Bir de anladın mı? Yoktan da var edecek Demba Ba da.
Bu arada benim medyahaber nokta com'dan sevgili Emrah'la e, sevgili Mahmut bu linki de mutlaka yayına ver diyor. Şu anda ben de içeriye gönderiyorum. Bir link verdiler. E, hemen sevgili Buğra'ya göndereyim. O da e, bir Fenerbahçe'yle ilgili galiba. Fenerbahçeli bir minikten. E, hemen Buğra'ya gönderdim. Buğra hemen bunu da bir yayına hazırlayalım.
Çok güzel.
İlerleyen dakikalarda ekrana getirelim. Mete. Mete'nin saçları sapsarı yavrucum ya.
Ama dediğim gibi bak Ertem, Demba Ba Demba Ba da Demba Ba tamam.
Herkesin ağzında.
Tamam ağzında, herkesin ağzında. Biz hanım da mutfakta Demba Ba şarkısı söylüyor, ayrı bir şey de. Ama Demba Ba da atacak golleri. Sadece penaltıyla Gökhan Töre getirecek veya Olcay getirecek falan diye değil. Bir de kendisi de yoktan yer edecek.
Evet.
Demba Ba, Demba Ba, Şambaba olma. Demba Ba devam. <laughs> Seni destekliyoruz. Şarkılar, besteler. Hiç kimseye bu kadar çabucak zamanda bu kadar sevilmedi, bu kadar besteler yapılmadı ama ama gözünü seveyim.
Bu kadar kısa zamanda olmadı işte mi Sinan abi?
Aynen hiç olmadı. Ama senin gözünü seveyim Demba Ba, bizi mahcup etme.